19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Ya şu Yaradan'ın bize sunduğu Mustafa Kemal Atatürk'e milyarlarca kez, kat kez şükretsek azdır diyorum. Çocuklarımızı, gençlerimizi, geleceğimizi ve nesillerimizi o kadar güzel bayramlar armağan etmiş ki. Yani benim söyleyecek hiçbir şeyim yok. Ülke bu coşkuyu o kadar güzel yaşıyor ki. Yani biz yaşadığımız ve bizim çocuklarımız ve bizim çocuklarımız ve bizim çocuklarımız hep bu 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı en içtenlikle kutlayacağız ve kutlamaya devam edeceğiz. Bu ülkenin bayrağı, bu topraklar devam ettiği sürece biz her zaman Gençlik ve Spor Bayramımızı kutlamak zorundayız. Çünkü bize armağan edilen, yani gençlerimize armağan edilen, ben de genç sayılıyorum ama olsun, <laughs> gençlerimize armağan eden ve yani vücut biliyorsunuz ki sağlam kafa sağlam vücutta lazımdır. O yüzden spor da çok önemli. O yüzden kutluyoruz 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı ve bize verilen bu güzel bayramlar her zaman kutlanmalı. Bir de artı biliyorsunuz ki dualarla birleşen bir geceye dahil oldu 19 Mayıs. Çünkü Kadir gecemiz. Lütfen eliniz yeryüzüne, secdemiz, başımız secdeye, inandığımız dualar yeryüzünden bize inecektir. Ve lütfen ve lütfen devletimiz için, vatanımız için, toprağımız için, inandığımız her şey için dualarımızı ifade edelim ve lütfen aynı enerjiyle dua gönderelim ki ülkemizde ve dünyada yaşanan bu Covid-19 sağlıkla ilgili sorunlar aynı nefesle gitsin isteyelim. Evet, Kadir Gecemiz de mübarek olsun. Dualarımız eksik kılmayın. Ölmüşlerimize, büyüklerimize, atalarımıza, soylarımıza dua da edelim. Unutmayalım. Çünkü her dua bir güçtür. Bu güç topraklarımıza, şehitlerimize, bize toprak için mücadele eden, devlet için mücadele eden askerlerimizi de unutmayalım. Yani o kadar güzel hem 19 Mayıs Spor Gençlik Bayramı hem dinimizin en güzel gecesi. O yüzden Kadir Gecemiz de mübarek olsun. Şifasız olanlara, hasta olanlara, çocuk isteyenlere, dertli olanlara, para isteyenlere, kim ne istiyorsa Allah gönlüne göre nasip etsin diyorum. Ben ne diyeceğim daha, ben ne bileyim bilmiyorum ama gönüller hepimiz birlikte olalım. Sevgide, aşkta, huzurda, sağlıkta, mutlulukta, evde ve ne istiyorsanız Rabbim size kapınıza nasip etsin. Her şey gönlünüzce olsun.